Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için iyi geçiyordur. Her hafta olduğu gibi bu pazar günü de ons altın videosunu paylaşacağım. Şimdi sizlere ons altını 6 farklı açıdan göstereceğim. Hazırsanız başlıyorum. Değerli arkadaşlar, ilk başta buradaki analizi biliyorsunuz. Geçtiğimiz hafta 2610-13 aralığından ons altını alacağımı söylemiştim. 2608 bölgesinden yükselen ons 2638-39 bölgesini gördü. Yani tam olarak 30 dolarlık bir yükseliş geldi. Ondan sonra ons altın alış yaptığımız yere kadar düşerek 2611-12'yi gördükten sonra son dakikalarda yükselerek 2621'de kapanışı yaptı. Peki yükseliş gecikti mi yoksa bu hafta devam mı edecek? Bakalım hangisi olacak arkadaşlar. Ons altında beklediğim o büyük yükseliş bu haftaya kaldığını düşünüyorum. 2609'un altına kırmadıkça Elliott dalga yapısına göre hedefim 2697. Burası ilk hedef olacak. Geçen hafta bir sonraki hedefleri saymıştım. Tekrar söyleyeyim. 2697, 2767, 2881 bölgesine kadar ons altının teknik açıdan gitmesinde herhangi bir mahsuru yoktur arkadaşlar. Bu söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadığını bilmenizi isterim. 2609'un altına sarkmadıkça bu böyle. Bir de bakalım iç sayımları nasıl arkadaşlar? Evet, iç sayıma baktığımızda ons altında şu şekilde aşağı düşen dalgaların sayımını yapmıştık ve buradan bir ABC beklentisi içinde olduğumu söylemiştim. Bakın A dalgasının tepesi 2632'de tamamlandı. Daha sonrasında şuradaki kırmızı B dalgasının içine odaklanın. O da ABC'den oluşuyor. Şimdi değerli arkadaşlar, burada takip edeceğim en önemli seviyelerden bir tanesi 2627 bölgesidir. 2627 bölgesine kadar ilk başta bir yükseliş beklentisi içinde olmam gerekiyor. Ondan sonra düşerse bu 5. dalga olur ve sonrasında iç dalgalar tamamlanmış olacak. Şimdi bu küçük dalgalara da çok fazla güvenmemek gerekiyor. Yıl sonu geliyor ve yeni bir yıla başlıyoruz arkadaşlar. O sebeple burada çok sert hareketler de oluşabilir. Yani bu ufak tefek hareketleri çok fazla yapmayabilir. İlk başta onu söyleyeyim. Ancak gidişata baktığımız zaman, kısa vade gidişatlara baktığımız zaman şurada 2627 sonrasında tekrar ufak bir düşüş, ardından yükseliş dalgası beklentiyi içerisine girebilirim. Ons altında Elliott dalga teorisine göre bu rakamlar önemli arkadaşlar. Yani 2628 yani 2627 bölgesi rakamı önemlidir. Şimdi bu Elliott dalga teorisi analizim arkadaşlar. Bunları kapatayım ve buradaki Tobo analizimize gelelim. Şimdi öncelikle söylemek istediğim bir şey daha var. Ons altında ben yukarıdan gapli açılış bekliyorum. Eğer yukarıdan gapli açılış yaparsa buradaki Daha önceki saymış olduğum şu 4 ve 5'i yapmadan yükselişine devam edebilir. Ons altın tabi bunların olması için 2609 bölgesinin altına kırmaması gerekiyor. 2609'u destek olarak görebiliriz. Onun altında negatife gitme ihtimali maalesef var arkadaşlar. Bunun olmaması için bunun 2609'un üzerinde kalması bizi 2643-2674 bölgelerine kadar getirebilir. Şimdi değerli arkadaşlar, buradaki Tobo'ya odaklanalım. Tobo grafiğimize göre de ilk hedefi 2639'du. Bu rakam geldi. Ondan sonra bir düşüş yaşadı. İkinci hedefi 2643, üçüncü hedefi yani son hedefi de 2674 bölgesidir. Tabi burada 2662 bölgelerine de dikkat etmemiz gerekiyor. Yani ne zaman kar alınmalı? Bence 2660-62 bölgesi aralığında bir miktar kar realizasyonu yapılabilir arkadaşlar. Bu anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar söyleyeyim. Değerli arkadaşlar, ons altında yukarıdan 2643 civarından gapli bir açılış bekliyorum. Eğer öyle bir durum olursa, diyelim ki bu hafta açılış yaparken 2643'ten açılışı yaptı. Benim %60 beklentim de bu yönde olacak arkadaşlar. Yani açılışı gapli bekliyorum işin açıkçası. 2643-46 bölgesinden tekrar 2633 bölgesine kadar gelip buradaki gap boşluğunu kapatmadan yukarı devam edip 2662'lere kadar yükselmesini beklerim arkadaşlar. Böyle bir durum beklentisi içindeyim. Tabi gapli açarsa bu dediğim gerçekleşebilir. Ondan sonra burada ufak tefek sarkmalardan sonra yoluna yavaş yavaş yukarı doğru devam edebilir. Bakalım açılışı da bekleyeceğiz. Tobo grafiğimizde bu arkadaşlar. Bir sonraki grafiğe geldiğimizde bakın bu Fibo rakamları, soldan sağa doğru Fibo'yu çektiğimizde 2616 bölgesi üzerinde kaldıkça ons altının hedefi 2654 Fibo 50 rakamına denk geliyor. 2654'ün de yukarısına çıkarsa o zaman satış bölgeleri 2692 ile 2695 bölgesi olacaktır arkadaşlar. Bu bölge bence çok güzel bir satış bölgesi olur. Zaten benim daha önce sizlere vermiş olduğum hedef de 2697 idi. Yani burada B dalgasının tepe ihtimali tamamlanmış olabilir ve buradan net bir düşüş beklerim. Yani demek istediğim 2697, 95 veya 92 bölgeleri aralığından ons altında ilk olarak 2655 bölgesi beklentisi içine girebilirim. Evet, tüm bunları yaptıktan sonra 2655'e geldiğinde kararını ya aşağı ya da yukarı vereceğini düşünürüm. 2655 bölgesi üzerinde tutunduğu takdirde de İkinci hedefim 2767 olacaktır arkadaşlar. Üçüncü hedefim de 2881 olacaktır. Evet, Fibo rakamları da bunlar. Bunların fotoğrafını da çekebilirsiniz değerli dostlar. Evet, şimdi diyelim ki yanıldım, yukarı doğru gitmedi. 2609'un altına kırdı ve saatlik günlük kapanışlar yaptı. O zaman şu grafiğe bakmamız gerekecek arkadaşlar. Bakın burada hem takoz grafiğimiz var. Bu takozun kırılım yeri 2627 bölgesidir. Yani 27 bölgesinin altında takozu çalıştırma ihtimalleri oluşabilir. Eğer yanılırsam 2598 bölgesi ve 2584 bölgeleri gelebilir arkadaşlar. Yanıldığım takdirde. Takozun üst bölgesi hedefi de 2665, 2675, 2682 bölgeleridir. Bunu da herhangi bir yatırım tavsiyesi olmamakla beraber notunuza alabilirsiniz. Dediğim gibi bu takozun gerçekleşmemesi için bir an önce 2627 bölgesinin üzerine atmamız gerekiyor arkadaşlar. Son analizime göre burada omuz baş omuz formasyonunu görüyorsunuz. Bakın buradaki sol omuz ve baş bölgesi oluşmuş. Sağ omuzu da eğer bu şekilde oluşturursa ve 2570 bölgesi altında kapanışlar yaparsa o zaman omuz baş omuz bölgesinin hedefi 2495, 2455 ve 2430 son hedefi olacaktır arkadaşlar. Bunun için çok erken olduğu için bu analizi çok fazla dikkate almayın arkadaşlar. Çünkü 2609 henüz kırılmadı ve kırılacağını da şu an için düşünmüyorum. Benim yönüm yukarıdır arkadaşlar. Kırılırsa ona göre vaziyet almam gerekiyor. Şimdilik böyle bir şey görmüyorum. Ne olur ne olmaz diye bunu sizlere paylaştım. Evet, güncel analizimi açtım ve kapanışı bu şekilde yapalım. Değerli dostlar, eğer yukarıdan gapli açılış olmazsa, 2643'ten gapli açılış olmazsa buradaki dalgalar gelebilir. Önce 2627 ama ben 2627'de kar alırım fakat satış yapmam. Çünkü uzun vadede hedeflerim çok yukarıda olduğu için buradan terse kalmak istemem. Düşerse eğer buradan, yani 2614-15'ten tekrar alış odaklı işlemler açmaya çalışırım arkadaşlar. Bundan sonraki hedeflerim de 2652 bölgesi olabilir. Bir de 2661 bölgesi. Bunlar kısa vade hedef. Orta vade hedefim de 2680-2690 bölgeleri olacaktır arkadaşlar. Eğer yukarıdan gapli açarsa, dediğim gibi 2643 bölgesinden gapli açarsa 2633'e kadar bir düşüş. Daha sonrasında 2633 bölgelerinden de 2652-55 bölgelerine kadar, hatta 2662 bölgelerine kadar bir yükseliş dalgası beklerim arkadaşlar. Ondan sonra buralarda biraz oyalandıktan sonra sonraki hedef 2674 Tobo hedefimiz olabilir arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlar, ons altındaki analizlerim bu şekildedir. 2609 üzerinde kaldıkça ons altında yönüm yukarıdır. Hedeflerim 2652, 2662, 2680, 2697 bölgesi olabilir arkadaşlar. Bu hedefler geldikten sonra yani 2680 ve 97 bölgesi aralığı da önemli satış bölgem olabilir arkadaşlar. 2697 bölgesinden gelebilecek bir satışında hedefi 2655 bölgesi olabilir arkadaşlar. Bu analizler umarım sizlere faydalı oluyordur. Umarım bol bereketli, başarılı bir haftamız olur. Herkese bol bereketli, başarılı haftalar. Hoşça kalın.